Arkadaşlar merhaba. Video serimizin 5. videosu. Konumuz açıortay ve kenarortay. İç açıortayda oranı iki türlü yazabiliriz. Bir, kolların oranı tabanların oranına eşit. Burada yazılmış. Bir diğer oran yazma şeklimiz de şöyle olabilir. Bu kolun bu tabana oranı, yani C'nin X oranı eşittir. Bu kolun bu tabana oranı, B'nin Y'ye oranı bu şekilde de yazılabilir. ABC üçgeninin dış açısının açıortayı. Buna dış açıortay diyoruz. Dış açıortayın oranını yazarken üçgeni belirliyorum. Açıortayı da belirliyorum. Sonra oranı şöyle yazıyorum. Dış açıortaydan üçgene doğru yakın kenarın uzak kenara oranı, yakın köşenin uzak köşeye oranı şeklinde yazıyorum. Yani B'nin C'ye oranı eşittir Y'nin X artı Y'ye oranı. Bu oran da doğru. Bu şekilde de yazılabilir. Açıortay ile ilgili bilmemiz gereken üçüncü ve son özellik. Açıortay üzerindeki herhangi bir noktadan açının kollarına dikler çizdiğimiz zaman bu şekilde bu dikler eşit olur. Köşeden dike kadar olan şu uzunluklarda her zaman eşit olur. Kenarortay konusuna gelince bir üçgende bütün kenarortaylar yine tek noktada kesişir. Açıortaylar da tek noktada kesişiyordu ve işte çemberin merkezi demiştik ona. Kenarortayların kesiştiği nokta da ağırlık merkezidir. Bu ağırlık merkezi kenarortayları her zaman kenara doğru bir birim, köşeye doğru iki birim oranında böler. Yani ağırlık merkezinden kenara doğru A ise ağırlık merkezinden köşeye doğru bunun iki katıdır. 2A'dır. Üçgenin kenar orta noktalarını birleştirdim. Şu mavi olan üçgenin ağırlık merkezi ile ABC üçgenin ağırlık merkezi aynı nokta, yani bu noktadır. Dolayısıyla madem mavi üçgenin burası ağırlık merkezi, şuraya x dersem burası 2x olur. 1'e 2 oranı vardı. Büyük ABC üçgenini düşünelim. Ağırlık merkezinden kenara kadar 2x ise buradan köşeye kadar 4x olması gerekir. X burada olduğuna göre şuraya 3x kalıyor. Kenar ortaylar bir üçgeni 6 eş parçaya böler. Yani kenar ortaylar çizilmişse şu alanların hepsi birbirlerine eşit olur.
Ağırlık merkezinden kenara giden şu parçaları silersem bakın ne oldu? Her bir bölgede ikişer S kaldı. Yani ağırlık merkeziyle köşeleri birleştirdiğimiz zaman şu alanlarda birbirlerine eşit olur. Üçgeni 3 eş parçaya bölmüş olduk. Yan tarafta da az önce oran yazdık. 3x, x, 2x diye. Dedik ki bu mavi üçgenin burası ağırlık merkezi olur. Yani bunlar kenar ortaydır demek istiyoruz. Madem bunlar kenar ortay, o zaman şu alanlarda eşit olması gerekir. X'e A ise 3x'e burası 3A olur. Buralarında her biri 3A olur. Şimdi bakın mavi olan üçgenin alanı 6A. Burada 6A, burası 6A, burada 6A çıktı. Yani bir üçgenin kenarlarını orta noktalarını birleştirirsek burada olduğu gibi her biri 6A oluyor. Yani şu alanlar eşit oluyor. Üçgeni 4 eş parçaya bölmüş olduk. Açıortay ve kenarortay ile ilgili söyleyeceğimiz özellikler bunlar. Şimdi sorularına bakalım. ABC üçgeninde 45 ve 30 derecelik açılar var. 3 kök 2 verilmiş. X'i bulacağız. Bu AD gördüğünüz gibi açıortay. Açıortaydan kollara çizilen dikler eşitti. Yani bu açıortaydan şu kola dik çizersem bu dik buradan diğer kola çizeceğim şu dike eşit olur. Bu üçgenden bu diki bulurum. Buraya yazarım. Bu üçgenden de x'i bulurum. 45 90 45 olduğuna göre 3 kök 2 ise burası. Dik olan kenarlar 3 3 olur. Bu üçgene geldim. Burası 3 ise burada 3'tü. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 6 olur. ABC üçgeninde iki tane açıortay E noktasında kesişiyorlar. Oradan bir dik çizilmiş. Gördüğünüz gibi 4, 6, 9 ve x'i bulacağım. Şimdi öncelikle şu üstteki açıortaydan geliyorum. Bakın bu açıortaydan bu kenara, bu kola bir dik çizilmiş. Diğer kola da ben dik çiziyorum. Bu dikler eşit olduğu gibi şu parça 4 ise burada 4 olur. Buraya da 5 kaldı. Bu kola dik çizilmiş. Ben de buraya dik çiziyorum. Bu dikler eşit olduğu gibi bu 6 ise burası da 6 olur. B köşesinden şurayı birleştirsem iki açıortay varsa üçüncüsü de açıortaydır diyorduk. Dolayısıyla açıortaydan dikler eşit. Şu parçaların da eşit olması gerekir. 5 ise burası da 5. Bize bu uzunluğu soruyordu. 5 artı 6'dan 11 bulunur.
ABC üçgeninde AD açıortay, D açısı da 3 alfa olarak verilmiş. 3 var, 9 var. Biz ABC üçgeninin çevresini bulacağız. Öncelikle bu dış açı iki iç açının toplamı olacak. Yani alfa ile neyi toplarsam 3 alfa yapar? 2 alfayı. Buraya 2 alfa yazdım. Şimdi bakın şurası 2 alfa. Bu köşe de 2 alfa, A köşesi. Demek ki ikizkenar üçgen var. Yani şu uzunluk 12 ise buraya da 12 yazdım. ABC üçgenin çevresini bulmak için sadece burası kaldı. Burayı da bu açıortayımızda, yani iç açıortayımızda oran yazarak bulabilirim. Kolların oranı x bölü 12 eşittir tabanların oranı 3 bölü 9. Burada sadeleştirirsek eğer burada 3 kalır. 3 ile de 12'yi sadeleştirdim, 4 oldu. Buradan x'i 4 olarak bulduk. Bize çevreyi soruyordu. 4 artı 12 artı 12 eşittir 28 olarak çevreyi buluruz. Bir dik üçgende AD açıortay alfayı bulmamızı istiyor. Burada da bir oran verilmiş. Bu oranı yazıyorum. BD'ye x dersem DC bunun iki katı. Burası 2x oldu. Şimdi şu açıortayı düşünelim. Açıortayda kolların oranı tabanların oranına eşitti. Bakın burası 2 katı. X'e 2x. O zaman buraya A dersem burası da 2A olması gerekir. Buradaki orana göre burayı yazdım. Şimdi bu üçgene bakalım. Büyük üçgene. Dik kenarın iki katı hipotenüs. O zaman bu üçgen nasıl bir üçgen olur? 30 60 90 üçgeni olur. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2A. Bura 30 ise şu açının 60 olması gerekir tamamı. 2'ye bölündüğüne göre buraya 30 30 yazıyorum. 90 30 bize sordu alfaya da 60 derece kaldı. Cevabımız 60. AE açıortay verilmiş. 8 var, 6 var. Şurada bir tane de oranımız var. EC bölü BE'yi bulmamız isteniyor. Önce bu oranı bir yazıyorum. FD'ye x dersem buraya BF 2x olacak. Buraya da 2x yazdım. Bakın burada bir açıortayımız var. Ve tabandaki orana dikkat ederseniz 2x'e x. O zaman bu kenar 8'e 4 olur. Büyük üçgende bu açıortaya bakın. Kolların oranı tabandan oranına eşitti. Buradan bu tarafa doğru yazıyorum. Çünkü ona göre soruyor bize. Onun 8'e oranı EC'nin BE'ye oranına eşit. Yani 10 bölü 8. Sadeleştirirsek arkadaşlar cevap 5 bölü 4 olarak bulunur.
ABC üçgeni ED ile FD açıortay verilmiş. Bizim bu kenarı bulmamızı istiyor. Şimdi şu açıortaylara dikkat edelim. Bakın şu üçgenin dış açıortayı bu. Bu da dış açıortayı. Yani karaladığım üçgenin E köşesinden ve F köşesinden açıortaylar var. O zaman A köşesiyle burayı birleştirirsem bu da açıortay olur mu? İki açıortayın geçtiği noktadan üçüncü açıortayı da geçer demiştik. E ve F köşelerinden açıortay vardı. Bu A'dan çizdiğimde açıortay olur. Şimdi büyük olan şekle bakalım. Şu açıortayı tekrar çiziyorum. Büyük şekilde burası açıortay olduğuna göre ABC üçgeninde kolların oranı tabanların oranına eşitti. Yani 6'nın x oranı eşittir 4'ün 12 oranı. Yine sadeleştirirsek burada 3 kaldı. İçler dışlardan x'i 18 olarak buluruz. Cevap Ceyhan. Pembe boyalı ABD üçgeninin bu AC gördüğünüz gibi bir dış açıortayı. Dış açıortay varsa nasıl yapacaktık? Üçgeni belirleyelim diyorum. Belirledim. Dış açıortayımı da buldum. Dış açıortaydan üçgene doğru oklar yapıyorum. Yakın kenarın uzak kenara oranı, yakın köşenin uzak köşeye oranı şeklinde yazıyorum. Yani 6'nın 10'a oranı eşittir x bölü x artı 8. Burada önce sadeleştirip sonra içler dışlar yapalım. İçler dışlardan da 5x eşittir 3x artı 24. 2x eşittir 24 ise x'i buradan 12 olarak buluruz. Bu soruda olduğu gibi tepede iki tane 60 derece varsa burada birkaç tane açıortay var. Dikkat edelim. İlk olarak bu iç açıortay olur. Bakın 60 60 böldüğü için iç açıortay oldu. Şu A köşesinden devam ettirirsem bakın burada 60 olacak. 180'e tamamladım. O zaman şu da bu üçgenin bir dış açıortayı oldu. CA'yı uzatsaydım bu tarafa doğru şu AB de dış açıortay olurdu. Şu an bize lazım olan bu dış açıortay. Üçgenimiz burası. Dış açıortayımız bu. Oran yazacağım. Nasıl yazıyordum? Dış açıortaydan üçgene doğru yakın kenarın uzak kenara oranı nedir? 2 bölü 3. Aynı oran tabanda da olacak. Yakın köşeye kadar 2K, uzak köşeye kadar 3K. 2 bölü 3 oranını tabana yazmış oldum. Tamamı 3K. Buraya 2K ise şuraya bir tane K kalır. BD'nin DC'ye oranı, yani bunun buraya oranını soruyor. O zaman cevabımız 1 bölü 2.
Hem iç açıortay hem de dış açıortay olan bu örneği çözdükten sonra birkaç tane de yeni nesil soru çözmek istiyorum. Şu A'dan gelen şu AD doğrusu ACE üçgeninin iç açıortayı. Dolayısıyla tabandaki şu oran kollarda da olması gerekir. 3'e 8 ya. Buraya 3K, buraya da 8K yazdım. İç açıortayın oranını yazmış oldum. Şimdi şu AB de bu üçgenin dış açıortayı. Yakın kenarın uzak kenara oranı. Nedir oranımız? 3 bölü 8. Bu oran tabanda da olmalı. Yakın köşe 3x olacaksa uzak olan köşe 8x olmalı. 3x burası 8x tamamıysa şu bölgeye 5x kaldı. Yani 5x neye eşit? 11'e. X buradan 11 bölü 5 olarak bulunur. Bize neyi soruyordu? BC kenarını. Yani bize 3x'i soruyor. X 11 bölü 5 olduğuna göre 3 ile çarparsak cevabımız Edirne. Yeni nesil bir soru. ABD üçgeni katlanarak bu turuncu alan oluşmuş. Bize şu üçgenin çevresini soruyor. Şimdi katlamada bu AB kenarı katlanınca şuraya bir yere gelecek. O katlanmış halini şuraya çiziyorum. Bu kenar buraya geldi. Şu kenarda katlanınca şuraya gelmiş oldu. Dolayısıyla burası 8, buraya 7 kaldı. Yani burası 8, buraya 7 yazdım. Büyük üçgende bu 45 katlanınca buraya gelmeyecek mi? O zaman burası açıortay oldu. Hatta bu köşe 90 derece oldu. 8, 15 dik üçgenden dolayı burası özel üçgen 17 olur. 8, 15, 17. Şuraya A dersem burası A olur. Şu 17'den A'yı çıkarırsam şuraya da 17 eksi A kaldı. Burası A. Burada 17 eksi A olarak bulduk. Bu üçgenin çevresini soruyordu. Bakın şu iki kenarı toplarsak 17. 7 de burada var. O zaman bu üçgenin çevresi 24 oldu. Cevabımız Denizli. Yine bir katlama sorusu. Şu AB kenarı katlanıp şöyle gelmiş olsun. Şu kenarı buraya katladık. Burası eşit. Bu kenar da buraya geldi. Burası açıortay olduğu gibi bakın şurası da açıortay olur. Tüm katlamalarda bu kat izi her zaman açıortay oluyordu. Bu açıortay bu mavi üçgenin dış açıortayı bu. A üssü C'ye A dersem, buraya A dersem BA üssü 2A olur. Burası 2A.
A üstü D'yi burayı 4 vermiş. Bize de DC'yi soruyor. Şimdi oranı yazıyorum. Yakın kenarın uzak kenara oranı, yani 4'ün x oranı eşittir. Yakın köşenin uzak köşeye oranı 2A bölü 3A. A'lar birbirini götürür. 2x eşittir 12. X de buradan 6 olarak bulunur. Cevabımız Bursa. Kenar ortayla ilgili örnekler. G, ABC'nin ağırlık merkezi olarak soruda vermiş. Bu köşeden gelen doğruyu ağırlık merkezinden geçecek şekilde uzatırsak bu kenar ortay olur. 1'e 2 oranı vardı. 16 2'ye böldük. Burası 8. Burada 8 olmalı. Buraya 3 kaldı. 3 4'ten bu x'i 5 buldum. Bize de AG'yi soruyordu. Cevabımız 10. G yine ABC'nin ağırlık merkezi olduğunu soruda söylüyor. O zaman bunu devam ettirirsem G'den geçecek şekilde devam ettirdiğim zaman bu kenar ortay olur. Karşı kenar 2'ye böler. A'dan G'ye kadar 4 olduğuna göre ağırlık merkezinden kenara kadar bunun yarısı olur. 2 olur. Şimdi bakın bu dış açıortay, bu üçgenin dış açıortayı. Dış açıortayın oranı yazarken yakın kenarın uzak kenara oranı 6'nın x oranı eşittir. Yakın köşenin uzak köşeye oranı şeklinde yazıyordum. Buralara A demiş olsam yakın köşeye kadar A, uzak köşeye kadar 2A olur. O zaman demek ki x buradan 12 çıkar. Cevabımız Denizli. Kenar ortayı devam ettiriyorum. Ağırlık merkezinden geçecek şekilde. Bu çizdiğim kenar ortay karşı kenarı 2'ye bölecek. Ve 90'dan kenar ortay çizdiğim için muhteşem üçlü olur. Burası da eşit olur. Şimdi madem burada ikizkenar üçgen bulduk. Bu açı 30 ise burada 30 olur. Şu açı iki iç açının toplamı dış açı. Burayı 60 derece olarak bulabilirim. 60'ın karşısı kök 3. 30'un karşısı ne olur? 1. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2. G'den alt taraf 2 olduğuna göre A'dan G'ye kadar olan uzaklık 1'e 2 oranı vardı. 4. Bu kenar ortay 6 ise burada 6 olur. Burada 6 olur. Bize BC uzunluğunu soruyordu. Cevabımız 12. BE kenar ortay. CD de kenar ortay. İki tane kenar ortay olduğuna göre burası ağırlık merkezi olur diyorum. 3 ise eğer burası 6. 1'e 2 oranı vardı. 90'dan çizilen bir kenar ortayı varsa böldüğü parçalar eşit olacaktı. Yani muhteşem üçlü. 9 ise burada 9, burada 9 olur. Bize AB uzunluğunu soruyor. Cevabımız 18 olur.
G ağırlık merkezi ve A'dan G'ye gelen doğru açıortay. 90 var, 8, 10. AG'yi bulacağız biz. Yine bu yarım kalan kenar ortayı devam ettiriyorum aşağıya doğru. Tabanı 2'ye bölecek. 18 2'ye böldük. 9 burası. Buraya 1 kalır. Hem kenar ortay hem de açıortay olduğuna göre bu çizdiğim kırmızı çizgi, o zaman burası dik olur. Üçgenimiz de ikizkenar üçgen olur. Dikten dik indiğimize göre burada Öklit var. Buraya h dersem h'ın karesi 1 çarpı 9'dan yüksekliği 3 olarak bulduk. Burası 3. Ağırlık merkezden kenara doğru 3 ise köşeye doğru 2 katı 6 olur. Bize de orayı soruyordu. Cevabımız 6. Bakın AB hem açıortay hem de dik. Şurayı tamamlarsak eğer hem açıortay hem de dik olunca tabanı 2'ye böler. Bu üçgen ikizkenar üçgen olur. AD'nin 2 katı AC demiş. Yani AD'ye buraya A dersem AC 2A. O zaman buraya da A kalır. AB kenar ortay. Bu CD de gördüğünüz gibi kenar ortay oldu. Demek ki şu E noktası ABC'nin ağırlık merkezi olur. Madem burayı ağırlık merkezi bulduk. Bu üçün 2 katı olması lazım yukarısının. O zaman cevabımız 6. Bu mavi olan üçgenin ağırlık merkezi ile büyük olan üçgenin ağırlık merkezi aynı nokta ve burasıdır demiştik. Şu uzunluk x ise köşe olan uzunluk 2 katı olur. 2x. Büyük üçgeni düşünün. ABC'nin ağırlık merkezi burası. Kenara 2 birimse köşeye 2 katı 4 birim olacak. 4x. Yani şuraya AK'ye 3x kaldı. AG uzunluğunu 16 vermiş. AG gördüğünüz gibi 4x'lik kısım 16. O zaman x buradan 4 olarak bulunur. Bir dik üçgen 5 var, 11 var. Alfa 2 alfa verilmiş. Bizden AD'nin DC oranını bulmamızı istiyor. Bu 2 alfayı alfa alfa bölüyorum. Bakın burada ikizkenar üçgen çıktı. Bakın 90 var. 2 tane eşitlik var. O zaman şurası da çift çizgi olur. Muhteşem üçten dolayı. Şu açıortayımızı kullanıyorum. Kolların oranı tabanların oranına eşitti. 5'e 11 olduğuna göre buraya 5A yazarsam burası 11A olması lazım. Bu uzunluk bu uzunluğa eşitti. 11A ise burası da 11A olmalı. Şuraya 5'i çıkarttım 11'den 6A kaldı. Şimdi AD'ye bakın. 6A. DC'ye bakıyorum. 16A. A'lar gider. Sadeleştirirsek de cevabı 3 bölü 8 olarak buluruz.
Birim kareli bir zemin var. A köşesinden açıortay ve kenar ortayı çiziyormuş. A köşesinden çizdiği açıortayı tam olarak nereye gelir şu anda bilemiyoruz. Bir de kenar ortayı çizersek 4 4 bölecek. Tam buraya gelecek. Buraya da M demiş. Bu MN uzunluğunu bulmamızı istiyor. Önce kolların uzunluğunu buluyorum. Bakın burası 1. Burası yukarıdan aşağıya 7. Pisagor'dan şurası 49, 50 kök 50 çıkar. Burada 7. O zaman burası 7 kök 2 oldu. Yani şöyle yazalım. 7 kök 2, kök 50 de 5 kök 2'ye eşit. Gördüğünüz gibi kolların oranı AB'nin AC'ye oranı 5 kök 2'ye 7 kök 2. O zaman tabanların oranı da ne olur? 5K'ya 7K olacak. Açıortayla işimiz bitti. Şimdi gelelim kenar ortaya. Bu kenar ortayı taban 2'ye böleceği için toplam taban uzunluğu bakın 12K yaptı. Burası 6K. Burasının da 6K olması gerekir. 5K olduğuna göre şu parçaya 1K kaldı. Cevap 1 mi? Hayır. Bakın 8 birim uzunluğa biz 12K dedik. 12K eşittir 8. O zaman K ne olur? 8 bölü 12'den 2 bölü 3 olur. Bize sorduğu uzunluk da 1K'ydı. O zaman cevabımız 2 bölü 3 oldu. Önce verilenlere bakalım. AD'yi 5 vermiş. Şu uzunluk 5. AC 8. Bu uzunluk 8. Şuranın 90 derece olduğunu söylemiş. Ve bu AD'den kesilerek eşit iki üçgen oluşuyormuş. O zaman bu AD tabanı 2'ye bölmesi lazım. 90'dan kenar ortay çizilmiş yani. O zaman ne olur? Muhteşem üçlü. Buralarda 5 5 yazabilirim. 6 8 10'dan şuraya da 6 yazabilirim. Kesildikten sonra şu üçgen buraya gelmiş. Buradaki üçgen de buraya konmuş. Uzunlukları yazıyorum. Kenarlar 5'ti. Buraya 5, buraya 5 yazdım. AB 6 idi. Burada 6 duruyor. Açılarına bakarsak şu açıya A dersem burada A olur. Çünkü ikizkenar üçgen var. Şuraya da B diyelim. Bakın şu B açısı aşağıda buraya gelmiş oldu. Şu A açıları da şuralara gelmiş oldu. A artı B'nin 90 olduğunu biliyoruz. Çünkü yukarısı 90'dı. Bakın aşağıda da A artı B var. O zaman burası da 90 oldu. Yani şurada bir dik üçgen bulduk. Şimdi bu dik üçgende Pisagor'dan bize sorduğu AD üssünü bulabiliriz. 6'nın karesi artı 5'in karesi AD'nin karesine eşit. Burada AD üssü 36 buradan, 25 de buradan gelecek 61. Karesini sildik. Kök 61 olarak buluruz.
Pembe ABC üçgeni AH boyunca kesilerek şekil 2'deki gibi birleştirilmiş. AB ve AC 12 kök 2 verilmiş. O zaman buraya 12 kök 2, 12 kök 2 yazdım. Şekil 2'deki dik üçgenlerin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık nedir diye soruyor bize. Şekil 2'de de hipotenüsleri 12 kök 2. Burası da 12 kök 2. Ağırlık merkezlerini bulmak için köşeden kenar ortay çizdim. 90'dan kenar ortay çizdiğim için burada muhteşem üçlü oluşur. 6 kök 2, 6 kök 2. Şu uzunluğun tamamı da 6 kök 2 olacak. Ağırlık merkezi kenar ortayı 1'e 2 böleceği için burası 2 kök 2, burası 4 kök 2 olur. Aynı durum diğer üçgende de geçerli. Kenar ortayı çizdim. 6 kök 2, 6 kök 2 böldüm. Ağırlık merkezi bu kenar ortay da 6 kök 2 olur muhteşem üçlüden. Burası 2 kök 2, burası 4 kök 2 olacak. 1'e 2 oranda böldüğü için. Şimdi bu iki ağırlık merkezi arasındaki uzaklık olan burayı soruyor. İkizkenar dik üçgende kenarlar A ise hipotenüs A kök 2 oluyordu. Dolayısıyla x buradan kenarların kök 2 katı yani 8 olarak bulunur. Cevap Ceyhan. Yukarıda ABC üçgeni var. Şu ABD katlanmış. Katlanınca köşe, şu B köşesi alttaki şekilde ağırlık merkezine gelmiş. G ABC'nin ağırlık merkezi 4 verilmiş. Şekil 2'deki x'i bulmamızı istiyor. Katlamadan önceki halini buraya çiziyorum. Bu şekildeydi. Şura 4'tü. Katlanınca 4 buraya geldi. Bu kenar katlanınca buraya geldi. Ve bu kat izi her zaman açıortay oluyordu. Yani şu açı katlanınca buraya gelmiş oldu. Bu G ABC'nin ağırlık merkeziydi. O zaman G'den geçen şöyle bir doğru çizersem bu ağırlık merkezden geçtiği için kenar ortay olacaktır. Yani şurayı ikiye bölecek şöyle. Buralar eşit olacak. Şuraya A dersem ağırlık merkezden kenara kadar köşeye kadar olan kısım bunun iki katıydı. 2A. Katlamadan önce 2A da buradaydı. Şimdi şu açıortaya tekrar bakın. Bakın 2A'ya 3A. Yani kolların oranı tabanların oranına eşitti açıortayda. O zaman şuraya K dersem 2A'nın 3A'ya oranı 4'ün K'ya oranından K'yı buradan 6 olarak bulurum. K'ya 6 yazdım. Şurası buraya eşitti. Bu taraf 10. O zaman burası da 10 olur. X neresiydi bakın? 6 artı 10 şurası X'ti. X o zaman 16 olarak bulunur. Cevabımız Edirne.
Son olarak bu soruya bakalım. Mum 2 santimetre eridiğinde buradaki açı 30'dan 15'e düşmüş. Bu durumda mumun boyu son durumda nedir? Yani şuradaki mumun yüksekliğini soruyor bize. Üstteki şekilde çalışalım. 15 derece olan açıyı, alttaki durumu buraya çizdim. Mum 2 santimetre eriyince yüksekliği ne kadar kaldı diye soruyordu bize. Bura 15 ise yukarıya 15 derece kalır. Şu kuralı hatırlıyor muyuz? AÇIORTAY üzerindeki herhangi bir noktadan kollara çizilen bu dikler eşitti. Bakın bu 15 15, bu çizdiğimiz mavi açıortay. Bu mavi açıortay. Ve açıortaydan bakın şuraya bir dik var. Buraya da ben dik çizersem eğer bu x ise burada x olur. 90. Burası 30. Şuraya da 60 derece kalır. Burada bir 30 60 90 üçgeni var. 90'ın karşısı 2 ise 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı da 1'in kök 3 katı. Yani kök 3 olarak bulunur. O zaman cevabımız Bursa. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Takip etmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen. Bu soruyu da size ödev olarak bırakıyorum. İpucu açıortay konusuyla ilgili. Cevabın ne olduğunu bulup yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.